Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ela'ya e, güvenme yani e, sabır testi yapacağım. Ela mısırı çok sever arkadaşlar. Hele hele bu elimde olan mısırlardan. Bunu ona vereceğim. Sonra onu yememesi ne benim gelmemi beklemesini diyeceğim. Bakalım yiyecek mi? Oraya arkadaşlar kamera da koyacağım. Ama görmeyecek muhtemelen kamerayı. İnşallah görmez yani. Bir de gitmişken ona şey de getiriyorum. Ya da şöyle alayım. Gitmişken ona güneş gözlüğü de şey de getiriyorum. Arkadaşlar deniz gözlüğü. Çünkü Ela denizde şey yapmayı çok istiyordu. Heh. Ben o zaman bunları bir kutunun içine koyup geleyim. Tamam, koydum. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben tanıtmadım mı, tanıttım mı bilmiyorum da. Ee, arkadaşlar benim hizmetçim işten çıktı. Babası babası hastalanmış. O yüzden gelemeyecek buraya. Yani burada bir daha çalışmayacak. O yüzden ben de yeni bir işçi aldım. Adı da Kübra. E, Kübra sen bardakları getiriyorsun değil mi? Evet Alara. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kamera da içinde. Ben daha kamerayı açmadım. Başka bir kamerayla çekiyorum. Bu arada arkadaşlar yine yani gribim. Sesim birazcık değişik. Ela kızım. Efendim anne. Anneanneciğim dur bak geliyorum şimdi bir dakika. Efendim anne. Kızım bak şimdi. Ben sana bir şey vereceğim ama dur bir dakika kutunun içinden çıkarayım. Kızım bak bu mısırı al ama ben birazdan geleceğim. Ben gelene kadar yeme. Tamam anne. Ay. Gözümün önüne kapandı. Arkadaşlar gözümün önüne kapanmışken şuraya kamerayı da koyayım. Attım kamerayı içine. Başlattım. Heh. Bindim. Anne seni mi bekleyeyim şimdi? Evet kızım bekle geleceğim. Ee, anne bu arada şey güneş kremleri falan şu kutunun içinde. Tamam kızım. Ay, sen de ne kadar şey yaptın ya. Közleyecek misin? Ne yapacaksın artık yani bilmiyorum da ya yanacak neredeyse. Tamam tamam pişti zaten. Neyse. Evet arkadaşlar bekleyelim. Ben asansörün içinde bekleyeceğim. Ali'nin beni, ay Ali'nin beni gör Ali diyorum, Ela'nın beni görmemesi lazım. Ben de o sırada bir Ali'ye bakayım. Hı.
Merhaba. Merhaba Alara, Alara Hanım. Ha, siz şey Alya'nın emzini değiştirdiniz mi? Çünkü Alya'nın emzini, hani Alya böyle uykusunun içinde böyle. Onu bayağı bir değiştirmek gerekiyor ya. Siz bence emzini değiştirin, yoksa birazdan uyanır, başınızın ensini de şişirir. Hem mamasını da yedirirsiniz. Açtır şimdi. Tamam. Anneciğim tamam tamam sus bir tane. Dur bak ben senin emziğini değiştireyim dur. Bende yeni emzik var. Alamadık ki emziğini senin. Isırma bak emziğini, ısırıyor. Aldım efendim. Tamam bak iyi bak çocuğa, ben birazdan yeniden geleceğim. Tamam Alara. Odasının ışığını kapat, tamam mı canım benim? Tamam. Tamam o zaman. Ben o zaman gideceğim, geleceğim, sonra Ali'yi alırım yeniden, tamam mı? Tamamdır efendim, o iş bende. Ben size zaten önce veririm. Tamam. Tamam, Ali'nin işini bitirdik zaten. Şimdi bir de kameraya bir şey yapayım. Aliye ne yap? Ela ne yapıyor? Üf ya, neden yiyemiyorum bunu ya? Üf. Yalasam mı ki? Kızım bak annen dedi ya turuncuyum benim. Annen dedi bak yeme sonra. Ben yiyeceğim mi yemesem mi ya? Annem de kızmaz ki yiyeyim. Bence yeme kızım bak. Tamam tamam, annemin için yemiyorum. Üf ya, annem nerede kaldı? Sıkıldım, yiyeceğim artık. Kızım yeme. Şimdiki yiyeceğim. Tamam bak şimdi annen gelir zaten. İyi tamam ya. İyi bari yemiyormuş. Ben geldim. Dur bir dakika, yeniden gidiyorum kızım. Bak yeme tamam mı? Bir şey almayı unuttum. Heh, Kübra. Kübra sen şey yap hadi. Versen onları bana, ben getiririm. Tamam Alara. Şöyle vereyim ben size. Ay. Heh. Görüşürüz.
Kızım gel demeyebilirsin artık. Hiç ısırdın mı anne? Yok kızım, ısırmadı. Isıttırmadım yani. Isıracaktı az daha. Anladım anladım. Kızım sen herhalde bunu anladığın için şey yaptın. Anladım tabii. Sen beni sabır testi yaptın. Ama kızım bak, bunları böyle yapmak gerektir. Anladım. Hadi ben şimdi size meyve suyu koyayım. Hadi gel anne. Geldim. Ay deniz de ne sıcakmış, ne sıcakmış. Çok güzeldi deniz kızım ya. Anne ben deniz gözlüğü takmayacağım. Siz güneş kremi sürdünüz mü? Hayır. Hani inşallah yanmazsınız ama neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.